Lay la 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 lay lay la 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 lay. Dün gece gördüm seni yolda, üstünde çizgili kırmızı kazakla. Vuruldum o güzel yüzüne, boncuk gözlerine, tatlı gülüşüne. Aynaya baktım bir hevesle, açılacağım diye söz verdim kendime. Yanına geldiğimde ise bulamadım söylenecek bir kelime. Bu aşkı kalbimde sakladım, ben hiç kimselere açıklayamadım. Bu sevda içimde sönecek, mezara girecek, ben bunu anladım. Çok sonra duydum evlenmişsin, iki kız bir erkek çocuk sahibisin. Allah'ımdan tek dileğimse bu güzel aileyi mutlu mesut etsin. Hayattaki aşklardan kalan Beşiktaş sevgisinden başkası yalan. Hayatımı anlamlı kılan senin siyahla beyaz çubuklu forman. Aşığım semtine, rengine, şanlı tarihine, Beşiktaş ismine. Sana gelmediğimiz o gün öldüğümüz gündür, bu böyle bilinir. Lay la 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 lay. Lay la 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 lay la.